Ben Sedat Subaşı. Hayal ettiğim ve özgün olarak geliştirdiğim SİHA projemi üstüne 8 aydır çalışmaktayım şu anda girişim olarak. Muş'umuzda bana destek veren iş insanları olsun, siyasi parti başkanları olsun, ondan sonra Sayın Valimiz Avni Çakır olsun, desteklerinden ötürü teşekkür ediyorum. Şu anda verdikleri desteklerden neticesinde Savunma Sanayi Başkanlığı ve ona yakın savunma sanayi, devlete bağlı savunma sanayi şirketlerinden davet aldım. Ankara'da Rıza Muşlu iş insanı Rıza Koç abimizin otelinde bulunmaktayım. Kendileri beni misafir etti, Allah razı olsun. Bu işi hayal ettim, kat ettim. Bütün olumsuzluklara rağmen kendim vazgeçmeyip bu tarza bir proje için mücadele verdim. Tamamen özgün ve diğer ülkelere göre bağımsız bir proje olduğu için bayağı ilerliyor şu anda. İnşallah daha çok da ilerleyecek. Savunma sanayimizin desteğiyle. Muşlu, dediğim gibi Muşlu iş insanları olsun, siyasi parti başkanları olsun, Sayın Valimiz Avni Çakır olsun, verdikleri desteklerden ötürü çok çok büyük bir minnet duygusu içindeyim. Çok teşekkür ediyorum. Verdikleri destekler sayesinde projemi yaptım. Hayal ettiğimi yaptım. Küçük boyutlusunu yaptım. 3 kilometre uçurdum. Uçurmamın neticesinde savunma sanayi alanında bayağı gündem oldu. Ondan ötürü birçok tebrik aldım. Birçok aferin aldım. Tabii şimdi amacımız Türkiye'mizin bağımsızlığı ve 100. yılında daha modern, daha teknolojik aletler yapıp kendimizi tüm dünyaya göstermek. Ben Muşluyum. 8 ay önce kendi kendime dedim ki Muş'tan da neden bir Selçuk Bayraktar çıkmasın?
Ben de bunun için olabildiğince ailemin desteğiyle ilk başlarda tabii ve kıymetli Muş'umuzun yerel basınları olsun ve ulusal basın olsun, onların desteğiyle ilk başlarda bu yola adım attım. Yani hepsine çok teşekkür ediyorum. Muş'umuzun yerel haberlerine çok çok büyük bir minnet duygusu içindeyim. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Şu anda çok yol kat ettik. İnşallah bundan sonra sonuna kadar çabalayacağız. Herkese bir daha olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Beni bir Muş halkı olarak, bir kardeşiniz olarak gördüğünüz için bütün Muş halkına çok şükran diliyorum. Beni kardeş gördükleri için, bir girişimci gördükleri için ve verdikleri bütün imkan ve desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.
Herkese merhabalar. Ben Rıza Koç. Tarhan Orgu'da şirketinin şu an Ankara'da bulunan Bukavya Otel'in işletmemizin müdürüyüm. Otelimiz Ankara Kızılay merkezde yer almaktadır. 56 adet konforlu ve modern şekilde dizayn edilmiş odalarımızla saygıdeğer misafirlerimizi yüksek standartlarda bir konaklama deneyimini sunmaktayız. Bizim için temizlik ve hijyen temel ilkelerimizdendir. Hizmet kalitemizi her zaman ön planda tutarak sizleri Bukavya Otel'den ağırlamaktan memnuniyet duyarız. Ayrıca Muşlu genç kardeşimiz Sedat Subaşı geliştirmiş olduğu SİHA projesiyle hem Muş'umuzu hem tüm Türkiye'yi tanıtmış hem de gururumuz olmuştur. Muş Ticaret Sanayi Odası Sayın Erdal Koç Başkanımızın vasıtasıyla tanımış olduğum genç kardeşimizi Bukavya Otelimizde ağırlamaktan büyük onur duyup başarıların devamını diliyorum. Bir hemşerisi olarak kendisiyle gurur duyuyorum. Allah yolunu bahtını açık etsin. Nice başarıların devamını diliyorum.